Selamlar. Bugün The Godfather'ı konuşacağız. Mario Puzo'nun yazdığı, aynı adlı romandan uyarlanan Francis Ford Coppola'nın yönettiği, Marlon Brando ve Al Pacino'nun başrolünü paylaştığı bir film Godfather. 1972 yılında çekildi. New York'ta yaşayan güçlü bir İtalyan mafya ailesinin hikayesini anlatıyor. İkinci Dünya Savaşı'nın bittiği yıl olan 1945'te başlıyor olaylar ve 10 yıllık bir dönemi kapsıyor. The Godfather'a bir şekilde aşinasınızdır filmi izlemediyseniz bile. Günlük hayatta yapılan konuşmalarda yapılan atıflardan, IMDb'de zaten ikinci sırada bir izleniminiz vardır film hakkında. Tabi dışarıdan bakıldığında 70'lerde çekilen bir mafya filmi ne kadar iyi olabilir ki ya da nasıl dünyanın en iyi filmlerinden biri olabilir diye düşünülebilir. Ama ambalajın içinde çok farklı, çok özgün bir şey var. Dolayısıyla her ne kadar 3 saatlik bir süreye sahip olsa da bir şekilde bir fırsat verirseniz ve size hitap ettiğini fark edip devam ederseniz çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Önce filmin teknik incelemesini yapacağım, spoilersız olarak. Sonrasında izlenim kısmına geçeceğiz. Orada spoilerlar olacak ama önce spoilersız konuşmak istiyorum film üstüne. İlk olarak akıcılık ve sürükleyicilikten bahsetmek lazım. Yani 3 saatlik bir film 70'lerde çekilmiş. Böyle yüksek frekansta, yüksek hızda ilerlemiyor. Sakin bir ilerleme anlayışı var. Buna rağmen akıcılık ve sürükleyicilikte bence mükemmele yakın bir iş yapmışlar. Özellikle sürükleyicilik kısmında. Çünkü çok basit gibi görünen bir hikaye karakterlerin sahip oldukları özelliklerle, oyuncuların verdikleri performanslarla bambaşka bir hale bürünüyor ve ilgi çekici bir hal alıyor. O dünyada olaylar akıp giderken siz de izlediğiniz yerden o dünyanın, o kurgunun bir parçası olabiliyorsunuz. Tabii bazı sahneler vardı. Hani gereksiz yere biraz uzun olduğunu düşündüm. Ama bunun dışında genel olarak sahnelere uzun ekran süreleri veren bir film için bence iyi iş yapmışlar. Yani bu konuda önemli bir artı aldı. Özellikle ekran süresine rağmen sıkmadan ilerlemesiyle ve izleyicinin odağını kendinde tutmasıyla. Şimdi geçelim efekt kısmına. Önce sesten başlayalım. Film zaten kendine has The Godfather müziğiyle başlıyor.
Sonrasında da zaman zaman duyuyoruz tekrar. Onun yanında da yine başka müzikler kullanılmış, doğru müzikler ve ses miksajı da iyiydi. Zaten sahnelerin çoğu genelde sakin bir şekilde ilerliyordu. Bu da işlerini kolaylaştırdı bence ses anlamında. Görsellik kısmına gelecek olursak, öncelikle filmin görüntü yönetmenliği oldukça iyi. Yani sahneler hep geniş açılardan verilmiş. Böyle işte onun yanında kitaplardaki bölüm araları gibi film geçişleri vardı böyle. İşte manzaraları verdikleri geniş geniş arkada babanın müziğiyle. Bu gerçekten farklı bir tat vermiş. Yani kitap okuyorsunuz gibi his veriyor size. Filmin dekorları, sahnelerde, mekanlarda kullanılan detaylar falan oldukça iyiydi. Yani şöyle bir biraz göz atarsanız, durdurup fark edersiniz. Filmin 70'lerde çekildiğini hissettiğim tek sahne işte suikast sahnesi var. Orada silahlarla tarıyorlar arabayı. Filmin çekimi bana evet bu eski bir film dedirtti ama onun dışında profesyonelce çekilmiş. Dolayısıyla size zamansız bir film olduğunu hissettiriyor. Şimdi geçelim senaryoya. Yani senaryo ilk bakışta çok basit aslında. Yani Don Vito Corleone bir şekilde işte Amerika'ya geliyor. Tutunma çabaları falan. Tabii bunlar hani arka kısmı olayların arka perdesi. Bu film içinde işte New York'ta diğer dört aileyle birlikte New York'un yeraltı işlerini yönettiğini görüyoruz. Don Corleone'nin diğer ailelerden farkı politikacılarla ve yargıçlarla arasının iyi olması. Yani bir nevi cebinde bozuk para gibi taşıyor onları, istediği gibi kullanabiliyor. Bu da ona önemli bir güç ve dokunulmazlık veriyor tabii. Sonrasında da zaten işte olaylar gelişiyor bir şekilde. Yani bir mafya filmi için basit denilebilecek böyle bir konu için olayları iyi bir şekilde geliştirmişler bence. Bunun yanında kurgu kısmı çok daha öne çıkıyor. Yani işte böyle bir senaryoyu yönetmenin dokunuşuyla ve oyuncuların verdikleri unutulmaz performanslarla çok daha farklı bir hale getiriyor. Yani çok uzun bir film. Kendi içinde bölümlere ayrılıyor ve o bölümlerde farklı dönemleri oluşturuyor. Yani bir kitap gibi düşünebilirsiniz aslında. İşte kendi içinde 3-4 ana bölüme ayrılan, sonrasında o bölümlerin de yine bölümlere ayrıldığı bir kitap gibi.
Bu da bence gerçekten farklı bir tat vermiş. O dönemde birçok mafya filmi çekiliyordu. Onlar niye o kadar başarılı olmadı ya da hepsi başarılı olmadı veya bu seviyeye gelemediler? Çünkü senaryolarını destekleyecek o kökenlerle uyum içinde olabilecek karakterleri tam olarak yakalayamamışlardı. Godfather'da oyuncu seçimleri çok iyi ve oyuncuların işte birbirleriyle olan etkileşimleri, film içinde geçirdikleri değişimler, özellikle Michael'ın ya dönüştü yani evrim geçirdi resmen. Filmi farklı noktaya taşıyor. Buradan da karakter kadrosuna geçelim. Filmin başrolleri Al Pacino ve Marlon Brando'yu sona bırakıyorum. Diğer oyuncular da üzerlerine düşeni fazlasıyla yaptılar. O kurgunun, o dünyanın bir parçası olduklarını bize hissettirdiler, gösterdiler. Hiçbiri sırıtmadı. Karakterleri sevebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz ama samimiydiler tuhaf bir biçimde. Al Pacino ve Marlon Brando da işi başka bir noktaya taşıdı. Al Pacino'nun yerine normalde Sylvester Stallone ve Robert Redford düşünülüyor. Yönetim Robert Redford'ı istiyor aslında. Al Pacino'nun da çok genç bir oyuncu olduğunu söyleyip yönetmen Francis Coppola'dan gözden geçirmesini istiyorlar. Ama işte Coppola Al Pacino'da ısrarcı oluyor. Bir şekilde başlıyorlar çekimlere. Ve ilk başta tereddütler oluyor tabii ki. Bu arada işte Marlon Brando falan devreye girip olayları serinletmeye çalışıyor. İşte Al Pacino'ya güvendiğini, zaman verilmesi gerektiğini falan söylüyor. Zaten o restoran sahnesi çekiliyor. Ondan sonra diyorlar ki tam adamımız bu ve Al Pacino o rolle Oscar'a aday oldu zaten. Gelelim Marlon Brando'ya. Yani diyecek pek bir şey yok. Muazzam bir oyuncu zaten ve bu rolde ortaya koyduğu performans en ikonik performanslardan biri bence. Filmin seçmelerine katılırken ağzına peçeteler yerleştiriyor. Yani dişlerinin dışına falan işte o Godfather çenesini yapabilmek için. Bu zaten ilgi görüyor işte sonrasında onun için hani bir dişçi maket dolgular falan da yapıyor. Bunun sebebi de şu. Godfather karakteri için, Don Corleone için bir bulldog imgesi vermek istiyor Marlon Brando. Bunun sebebi de şu. Bulldoglar hayatta kalmaya çalışırlar, savaşçıdırlar. Don Corleone için de bu geçerli. Dolayısıyla onu simgelemek için, o mesajı verebilmek için böyle bir imgeleme yapıyor. Yani bu her gün karşılaşacağınız bir şey değil. Aksine 40 yılda bir gelecek türden şeyler.
Zaten film içindeki bence her sahnesi olaydı. Yani çıktığı anlar özeldi Marlon Brando'nun. Bu teknik incelemeyi de şimdi izlenimlerime geçeceğim filmle ilgili ve bunlar spoilerlı olacak. Spoiler duymak istemiyorsanız videonun kalan kısmını sonra izleyebilirsiniz. Filmin bende bıraktığı ilk izlenimlerden biri samimiyet. Bunu zaten konuşmuştum az önce. Oyuncuların rollerine verdikleri özen, yani rollere o kadar iyi girmişler ki, o kadar samimi görünüyorlar ki, gerçekçi görünüyorlar ki bu sizi hiç sıkmıyor. Aksine ilginizi daha da çok çekiyor. Godfather'ın saldırıya uğraması sonrasında Sonny'nin işte başa geçecek gibi olması aslında o arada geçiyor geçici olarak ve hani bir şekilde koruyor aileyi. Tom Hagen girdi. Avukat olarak ailenin tam parçası, yani öz parçası diyelim, öyle olmasa da işte ailenin tam bir parçası olmuş dışarıdan gelerek, orada yetişerek yol yordan bilen bir karakter. Michael'ın yaşadığı dönüşüm film içindeki işte ilk başta Dünya Savaşı'ndan kahraman olarak gelip ailesinin kirli işlerinden tamamen uzak olan o çocuk bir şekilde babası için o restorana gidip Sollozzo'yu vuruyor. Sonny'nin de ölümüyle birlikte Godfather'lığa itiliyor bir şekilde, yaklaşıyor diyelim. Sadece Don Vito Corleone için değil, diğer karakterler için de önemli spot ışıkları ayrılmış ve onlar da bunun hakkını verdiler. Son olarak Don Vito Corleone hakkında, Marlon Brando'nun karakteri hakkında konuşmak gerekirse, söylediğim gibi ekrana çıktığı her an özeldi. Özellikle böylesine güçlü bir karakterin, böylesine güçlü bir kişiliğin ailesine verdiği değer, onlara duyduğu sevgi ve bunu gösteriyor, belli ediyor olması, çocuklarının üstüne titriyor olması beni etkiledi gerçekten. Genelde biz filmlerde olsun, kitaplarda olsun güçlü karakterlerin bunun tam tersini yaptıklarını, sevdikleri kişilere değerlerini pek gösteremediklerini falan görürüz. Hatta bunun üstüne gidilir falan. Godfather oğluna bir saldırı düzenlendiğinde, daha doğrusu işte arabaya doğru ateş edildiğinde kendini, bedenini siper ediyor, arabaya koşuyor oğluna. Sonrasında hastanede uyandığında Michael'ı görünce yanında yüzündeki o ifade, gözlerindeki o mutluluk çok ünlü yine. Baksanıza nasıl katletmişler oğlumu dediği sahne. Bir şekilde ayağa kalkıyor, ondan sonra toparlanıyor ve kan davasını önlemek için, ailesini de korumak için işte diğer ailelerle görüşüp kendi oğlu öldürüldükten sonra barış ilan ediyor, barışı sağlıyor ve bunun bozmayacağını söylüyor ki bozmuyor da. Tabii sona doğru işte oğlu Michael'la konuşması, onu yoklaması, hayatının nasıl gittiğini falan sorması, sonrasında verdiği tavsiyeler falan. Ben gittikten sonra diyor, aileler seninle görüşmek isteyecektir diyor. Bizden önce kim gelip sana bunu söylerse diyor, hain odur diyor. Yani o tavsiyeyi vermesi falan. Ve tabii Michael'ın çocuğuyla da torunuyla da işte oynuyor zaten orada ölmeden hemen önce. Onun seviyesindeki, düzeyindeki bir karakter için diyelim, bir kişilik için diyelim yaptığı bu davranışlar, ailesine bu kadar değer veriyor olması falan çok özel bir karakter zaten. Söyleyeceklerim bu kadar. Filmin artık puanlamasına geçebiliriz. Filme verdiğim teknik puan 9, 10 üstünden 9. Tabii 5 ayrı kıstas üstünde değerlendirmeler yaparak buna ulaşıyorum. Biraz düz bir sayı çıktı, o yüzden söyleyeyim dedim. Filme 10 üstünden vereceğim izlenim puanı ise 9 yine. Dolayısıyla filmin ortalaması 9 yapıyor. Kendi düzeylerimde bayağı yüksek bir puanını söyleyebilirim. Sinema dünyasının en ikonik filmlerinden biri. Uzun olsa da deneyebilirsiniz. Farklı ve güzel bir yolculuk olacaktır. Sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güzel günler.